Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle kanalıma abone olmayı, ardından Telegram grubum et biricoinmidedi diye üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz daha öncesinden Aralık yirmi dokuz ve Ocak iki olmak üzere arkadaşlar AlienWorlds oyununu sağ olsun Tugay arkadaşımız bana ulaştırmıştı ve ben de size tanıtma fırsatım olmuştu. Ee, ve şu an arkadaşlar bu oyunda kazanmış olduğumuz T L M'ler artık Binance Smart Chain ağı üzerinde ve Binance'da yakın zamanda listelenecek. Bu ne demek biliyor musunuz? Burada bedava biz tabi o dönem çok çok yüksek kazanıyorduk da şimdi çok fazla değil. Hem kazanmış olduğumuz N F T kartları hem de T L M'ler ciddi anlamda değer kazandı demek olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu oyundaki kazanmış olduğumuz T L M'ler iOS tabanlı olması çok fazla etki etmeyecek. Tabii ki ciddi anlamda fiyata, yani oradaki fiyat neyse buradaki fiyatı da dahil olacaktır ama Binance'da listeleniyor olması yine üç dört ay sonra, e, tanıtmış olduğumuz bir sistemin, ilk kez tanıtmış olduğumuz bir sistemin yine Binance'da listelenecek olması muazzam bir şey arkadaşlar, bilginiz olsun. T L M'yi yine aynı bu oyunda çok fazla olmasa da yine kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Hemen Binance'a geçelim. Binance'da arkadaşlar hemen şu kısımda Launchpad kısmı mevcuttur. Launchpad kısmında T L M'leri farming'in on beş saat sonra başlayacağı belirtilmekte. on beş saat sonra arkadaşlar yaklaşık yüz elli milyon adet otuz gün boyunca T L M dağıtılacak. Bu çok güzel bir şey, çok güzel bir haber. İnanın ben mutlu oldum açıkçası. Yani tanıtmış olduğumuz sistemlerin Binance'da listeleniyor olması ve değer üstüne değer katması yani beni mutlu ediyor. Biriktiren, tutan arkadaşları da tabii ki daha da, e, bu karlarına bedava hatta kazanmış oldukları bu tokenin daha daha ciddi anlamda değer kazanması beni daha da mutlu ediyor. Bundan önceki videolarımda ilk başta ta Temmuz ayında, Haziran ayında launch pool'lara, launchpad'lere nasıl katılacağından bahsetmiştim. Yine bahsedeyim. Eğer elinizde B N B ya da B U S T varsa, bakın şurada belirtildiği üzere burada hangi token varsa, coin varsa elinizde bunu alıp buraya stakelemeniz yetiyor. İstediğiniz gibi stake'i de bozabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman direkt spot cüzdanınıza, e, geçiyor, yansıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Tabii şu an on beş saat var. on beş saat sonra kazanmaya başlarsınız. Şu an stakelemenizin çok bir anlamı yok çünkü bir ödül kazanamazsınız. on beş saat sonra arkadaşlar stakelemeniz durumunda B U S T ya da B N B'nizi burada size saatlik T L M kazandıracaktır. Peki nasıl T L M buradan e, stakeleyerek kazanabilirim? Atıyorum elinizde bastınız var. Bast kısmına B N B'niz var. B N B'ye tıkladığınızda buraya stake et dediğinizde yatırmak istediğiniz miktarı seçiyorsunuz ya da istediğiniz gibi de yazabilirsiniz. Stake et dediğinizde otomatik olarak buraya stake işleminiz gerçekleşir ve her saat bir saat geçtikten sonra otomatik olarak arkadaşlar buraya T L M'niz yansır. Biriken T L M'nizde ödülleri al kısmı butonu aktif olduğunda çekersiniz. Direkt o da spot cüzdanınıza yansır. Aynı şekilde arkadaşlar burada yüz yirmi milyon adet, e, B N B havuzunda dağıtılacağı belirtiliyor. Bu da ne kadar çok B N B stake'i varsa ona göre havuzdan bölünecek arkadaşlar. Farming dönemi otuz gün sürecek arkadaşlar. İstiyorsanız bir gün sonra, istiyorsanız beş gün sonra, istiyorsanız yirmi dokuz gün sonra otuz gün boyunca bu farming devam edecek. İstediğiniz zaman katılıp istediğiniz gibi de çıkış yapabilirsiniz. Herhangi bir şekilde giriş ya da çıkışlarda fee ücreti, kesinti mesinti olmuyor. Bunu da bilgisini vereyim. Parayı çevir dediğinizde de stakelemiş olduğunuz B N B'de ne kadar hepsini istiyorsanız maksimumu seçersiniz. Paraya çevir dediğinizde de otomatik olarak direkt cüzdanınızdaki B N B'nin cüzdanınıza otomatik olarak aktarılır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Binance'ın böyle özellikleri var. AlienWorlds'un de arkadaşlar burada olması, buraya yazması beni daha da mutlu etti. E, katılan, biriktiren arkadaşlar iOS üzerinde hala tabii ki bundan önceki videolarımı, Alien Worlds'taki videolarımı izleyip, e, iOS tabanlı tokenlerinin de hemen hemen aynı değerde olduğunu zaten ilerleyen zamanlarda göreceklerdir. Şu an sanırım bir hafta boyunca borsada işlem kapatıldı diye biliyorum. Malum Binance'a girince çünkü ortalık yani şey olur, <laughs> darma duman olur. E, Binance'da listelendiği zaman T L M'ler belki iOS üzerinden de yatırma seçeneği aktif olabilir. Aynı şekilde Binance Smart Chain ağında olduğu gibi. E, bunu da bekleyeceğiz. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Çünkü listelenmeden ne desek yanlış olur. Ama illaki burada Binance Smart Chain ağındaki T L M'nin miktarı atıyorum bir liraysa ya da bir birimse iOS'taki de bir birim olabileceğini düşünüyoruz. Zaten hani arada belki çok küçük bir oynama olur ama bu şekilde olur. Hayırlı uğurlu olsun. Tutanlar, biriktirenler hala da biriktirebiliyorsunuz. AlienWorlds oyununda Claim dediğinizde oyunla ilgili video içeriğim, iki tane videom var. Onları izleyebilirsiniz. Bedavadan katılabiliyorsunuz aynı zamanda. Burada dediğim gibi yine T L M toplayabiliyorsunuz. Mesela şu an bir nokta doksan beş veriyor ki zamanında inanın bakın şaka değil yüz yüz elli bir madencilikte veriyordu. Maalesef şimdi bir iki falan veriyor. Değer olarak ciddi anlamda yükseldi. Ama elimizde şöyle bir avantaj var arkadaşlar.
Hani T L M'leri daha öncesinde bozan, satan arkadaşlar üzülmesin. Elimizde N F T kartlarımız var. Bu N F T kartlarını bence çok çok iyi bir değerden satabiliriz. Hani female çıktı diyorduk, üzülüyorduk ya. Onu bile bence iyi bir noktadan belki satabiliriz arkadaşlar. Hani oradan umudunuzu yitirmeyin diyorum. Onun için de arkadaşlar tabii ki bu, e, şu an iOS e, tabanlı olduğu için WAX cüzdanından biz bağlanıyorduk. Elimizdeki e, stakelemiş olduğumuz kartları e, yine e, işte Simple Market nokta i o'da, işte e, şeyin kendi Atomic Hub'da falan bunları bundan önceki zaten AlienWorlds videomda nasıl satılacağını, nasıl alınacağını göstermiştim. Oradan o N F T kartlarını e, güzel bir değerden satabileceğimizi düşünüyorum. Bilginiz olsun. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, tabii ki on beş saat sonra da T L M'nin burada stake'i başlayacak. Boşta duran eğer bakiyeniz varsa B A S ya da B N B'niz buraya atıp burada da küçük küçük, e, T L M biriktirebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yine, e, çok güzel bir işe imza attığımızı düşünüyorum. Biriktiren ve kazandırdığımız arkadaşlara da yine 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 hayırlı uğurlu olsun diliyorum diyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.